Evet arkadaşlar, bu sefer bu videoyu çok sinirli başladım. Ee, neden bu kadar sinirliyim? Yani yansıtmamaya çalışıyorum ama içimde büyük bir sinir var. Ay, kanalıma girip videolarıma bakabilirsiniz. Sonra ben şeyde Shorts'ta dolaşıyordum. Bir video gördüm. Böyle benim dört tane parmağım var. Beş oldu diye bir şey yapıyordu. Shorts'a yollamış. Bak sonra ben direkt geçtim bana ne ya deyip. Sonra merak ettim kaç like almıştır acaba diye baktım. dört yüz yetmiş dört like almış. Bu keşfet ve YouTube kullanıcıları nasıl bir aklı var anlamıyorum. Yani editlerime bakabilirsiniz. Onlar bile bir, on üç, on dört falan alıyor. Neyse hadi bay bay. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz.